Oha.
Çekiyor mu?
Dur, nerede doğdum lan? Oha, çok uzun, çok nadir. Nether portalı. Oha, çok nadir. Çok büyük sandık. Oha. Oh be, giy şunları. Bunları da alayım. Bunu koyayım. Şimdi Nether'a gitme vakti. Neredeyim? Neredeyim? Bu ne lan? Burası ne? Sağa git. Tamam. Bu ne arıyor lan? Alayım.
Evet.
İleri. Sağa. Burası. Ne alaka? Buraya gir. Ne diyor oğlum? Mavi orman Enderman dahil mi? Dur, ben de Blaze çubuğu ne arıyor lan? Şaka. Sen Enderman misin?
Evet. Uga buk.
Bana çabuk Ender Pearl ver.
Vermeyeceğim. Tamam abi, al bütün Ender'leri. Abi dur, hatta bir şey daha almalıydı. Abi bunları da alsam ne ben bir şey abi. Abi.
Tamam. Lan neden buraya ışınlandım? Ne? Aa! Tamam, neyse. Onu bir daha yap. Oha kare. Şey, köprü.
Ben bileyim. Diri di di diri di di diri di.
Lan sen Blaze'sin.
Evet.
Bana hemen Blaze çubuğu ver. Kardeşim bakar mısın?
Abi al benden bir şey isteme abi. Al abi bütün bire çubukları.
Tamam.
Bekle zaten. Tamam ben abi ben gidiyorum. Eyvallah.
Lan Blaze çubuğunu ver.
Eh, eh. Aa, dur ne?
Tamam neyse. Bu ne? Elmas var mı? Tamam ama dur bir dakika.
Heh. Tamam, bunlara ihtiyacım yok. Tamam, şimdi elması kazalım. Neredeyim lan? Oha, dünyanın Minecraft'ın en nadir, çok nadir elmas merdiveni, elmas yolu. <laughs> Çok şanslıyım.
<laughs> Bilet. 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 Bilet.
Bunları da sen nesin lan?
Ben Ender Dragon'um. E.
Dur bir dakika lan. Başlattım.
Ne oluyor? Gidiyorum. Hayır, hayır, olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Oğlum. Oha, bu silah bu kadar güçlü müydü lan?
Gidiyorum. Gidiyorum lan. Gidiyorum. Altıma bakıyorum.
Tamam.
Oh, galiba kurtuldum ondan. Ama dur.
Ve Minecraft'ı bitirdim.
Aşağı niye böyle? Aa!